Evet çocuklar, geçen sefer size verdiğim bir soru vardı, cevaplamamıştım. Şimdi onu cevaplayacağız birlikte. Bakalım cevaplarımız doğru muymuş? Şimdi soru bize ne söylüyor? Bir raf var ve bu rafın uzunluğu 240 santimmiş. Ve bu rafa eşit kalınlığı 6 santim olan kitaplardan şu şekilde yerleştirildiğinden bahsetmiş. Hiç boşluk kalmadan ve ilk önce üçerli dikey ve sonra beşerli yatay bir şekilde dizilmiş. Şimdi kalınlığı 6 santimdi. 6, 6, 6 kaç etti? 18 etti. Peki şu kalınlığını evet biliyorum da şurayı bilmiyorum. Burayı nasıl bulacağım? Orayı da şimdi burada bir kitap, iki kitap kısa kenarlarına bakın. Üçüncü kitabın kısa kenarı, dördüncü kitabın kısa kenarı ve 5 tane. 5 tane ne görüyoruz burada? Kısa kenar görüyoruz. O zaman bir kitabın dikey uzunluğu yani uzun kenarı kısa kenarın kaç katı? 5 katı. 5 çarpı 6'dan kaç gelecek? 30. O zaman benim şuradaki uzunluğum kaçmış? 30. Şöyle 30'u da buraya yazalım. O zaman şimdi 240 santimdi ya, şu şekilde 18 artı 30 şeklinde gidecek. Toplayın 48, 48, 48, 48, 48, işte 48 diye sonunda da bitiyor. 240'ın içinde kaç tane 48 var? İlk önce buna bakacağız. Bakalım 5 ile çarpalım. 5 kere 8 40, 5 kere 4 20, elde var 4 24. Kalan kaç oldu? 0 oldu. Şimdi 5 tane grup var. Yani 5 tane 48 olduğuna göre her grubun içinde de 8 tane kitap var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 çarpı 5'ten cevabımız kaç olacak? 40. Cevabımız A.